Büyü de gel paşacığım. Büyüklerin de gelsin. Hadi bakalım. Herkese günaydın. Güzel ispendiğimiz ait olduğu yere gönderiyoruz. Büyü de gel. Ne yapıyoruz? Bakın. Daha gümüşler yutamamış bile. Bu kadar saldırgan bir hayvan.
Ve ufak.
Bunun ufak. Bunun büyüyüp de daha hırçın olması için ait olduğu yere gönderiyoruz. Küçük balık almayın. Hadi bir de gel. Gümüşler de çıktı ağzından. <laughs> Bu güzel yakışıklıyı tabii gene ait olduğu yere gönderiyoruz. Büyü de gel. İkinci balığımız arkadaşlar. Bunu da ait olduğu yere gönderiyoruz. Büyü de gel. Saldığımız dördüncü ispendek. Büyü de gel. Evet Kıvanç, ne yapıyoruz kardeşim? İspendekleri almıyoruz. Hadi büyü de gel. Bir ispendeğimizi ait olduğu yere gönderiyoruz. Hadi. Abilerini de çağır da gel. Levreğimizi ait olduğu yere gönderiyoruz. Hadi büyü de gel. Evet, bu yakışıklıyı da ait olduğu yere gönderiyoruz. Büyüyüp de gelmesi dileğiyle. Evet arkadaşlar. Güzel bir paşamızı aldık. Görüyorsunuz karnı dolu.
Çevir gözüksün şöyle, kaldır bak.
Bu ay yumurta zamanı. Bakın gördüğünüz gibi balığın büyümesi için karnı dolu.
Karnı da dolu. Aynen.
Paşamıza ait olduğu yere gönderiyoruz.
Evet, yavaş bir şekilde.
İspendek alanlara gelsin.
İspendek alanlara
İspendekçilere gelsin. Hadi bir de gel.
Allah helal olsun kardeşim.